Allah'ım bunlar ne ya? Bunun ne işi var ya? Tövbe. Aha. La benim kafasız oğlanlarım. Biz İstanbul'a göç etmiyoruz. Bütün evi niye taşıyorsunuz ya?
Fatma Ana. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar Sami. Hayırdır gece gece?
Haberler pek hayır değil. Hatice bacının anası ölmüş.
Allah rahmet eylesin.
Ay yapma ya. Zehra annene göçmüş mü? Toprağı bol olsun ya. Geride kalanlara sabır versin.
Amin. Amin de Recep sırra kadem bastı. Dükkan kapalı. Kaç gündür gören yok. Telefonuna da cevap vermiyor. En son geçen gece terminalde İstanbul otobüsüne binerken görmüşler. Annesi üzgün. Cenazeyle mi uğraşsın, Recep'le mi uğraşsın? Fatma Ana, bir malumatın var mı?
Yok vallahi nereden olacak?
Nenesinin cenazesinde onsuz kaldıracaklar. Haberin olursa.
Sen merak etme. Ben bulursam Recep'i kendi ellerimle getiririm buraya.
Tamam. İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar. Pişt, bana bakın. Sizin bu işte bir parmağınız var mı? Doğruyu söyleyin bana ha.
Cenazeyle mi?
Yok. Recep'in kaybolmasından.
He, yok vallahi ana.
He, iki gözümüz önümüze aksın anne. Biz de şimdi öğrendik.
Nurcan?
Ben ocakta yemeği unuttum da altını kapatayım yanmasın.
Nurcan. Gel buraya. Bırak evde yansın, yemek de yansın. Buraya gel. Gel buraya çabuk. Gel, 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 gel. Nurcan Hanım. Çıkarın bakalım ağzınızdaki baklayı. Ben malımı tanımam mı ha? Nerede bu Recep? Söyle bakayım. Söyle.
Kolay gelsin, afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Ben bu adrese nasıl gidivereyim acaba?
Bir bakayım.
Heh.
Oo, bayağı uzak burası.
Nasıl gideceğim?
Buradan minibüse bin. Son durakta in. Oradan metroya bin. Metroya bindikten 5 durak sonra in. Sonra vapura bin. Vapurdan indikten sonra tekrar minibüse bin. Bu adrese ulaşırsın.
Allah razı olsun ya.
Ne demek önemli?
Ben köye dönsem daha kolay dönerim zaten, sağ ol. Hayret bir şey ya. Ne anlattı arkadaş?
Recep geldi.
Hı.
Bana sordu Nazlı nerede diye. Ben de dayanamadım. Dedi Nazlı olmasa ölürüm falan filan da deyiverince ben de Nazlı Ozan'ın yanında. Oraya gidersen bulursun dedim.
Güzel. Sen onları benden izin almadan güzelce deyiverdin. Peki acaba bu dediğini bana ne zaman demeyi düşünüyordun ha? Kırmızı karlar yağınca mı Nurcan Hanım?
Ana, Recep cevap vermiyor.
Ey tamam. Hadi başımın karabeleri yürüyün, otobüs kaçıracağız hadi.